Türküsü burada yazılmıştır. Kızılcıklar
Böyle bilinmediği iyidir, boş ver abi.
Selelere doldu mu?
Buraların bilinmediği iyidir. Kendi kafana göre Murat.
Ama bunun canı olacak ki.
Buranın yeri belli. Burası olur.
Bu haftaki doğa gezimizi Olur ilçesinin Taşlıköy mevkiinde yapıyoruz. Erzurum'un bir ilçesi olan Olur, diğer Erzurum ilçelerine göre daha Karadeniz iklimine sahip olup şu anda mor menekşeler çiçek açmış, kızılcıklar çiçek açmaya dönmüş durumda. Erzurum'un kuzey ilçelerine neredeyse bahar geldi. Oltu'da, Olur'da bahar havası.